Bilgiler Eğitimi Vatandaşlık Bilgisi dersinin ilk münazara konusu yeni bir anayasa gerekli midir, değil midir? Sağ taraftaki grup değildir, sol taraftaki grup dir diyorlar. Ee, grup sözcülerinin konuşmasıyla birlikte efendim e, sürenizi başlatıyoruz. Süreniz yirmi dakikalık süreniz başladı. Evet.
İlk başlıyorum.
Önce müddei gereklidir diyen tarafta başlıyoruz.
Başlıyorum hocam ben. Ülkemiz bin dokuz yüz altmıştan bu yana dört darbe altı tane darbe girişimi yaşamıştır. Ee, yirmi yedi Mayıs askeri darbesinin ardından altmış bir Anayasası, on iki Eylül askeri darbesinin ardından seksen iki Anayasası, Anayasası hazırlandı. Yeni, yeni anayasa değişikliği darbelere zemin hazırlayan koalisyon hükümetlerine son vermek amacıyla şarttır. Ülkemiz tarihinde beş günlük başbakanlık dönemleri, on iki gün süren hükümetler dönemini, döneminden geçmiştir. Bu yüzden yeni anayasanın gerekliliği açıktır. Hükümeti Cumhurbaşkanı belirliyor. Bir örnek vermek gerekirse iki bin bir yılında Cumhurbaşkanı Sezer'le Süleyman Demirel unuttum. Ahmet Necdet Sezer.
Evet. Şimdi karşı tarafın sözünü alalım.
E, merhaba arkadaşlar. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ne yeni bir anayasa lazım değildir diyoruz. Neden? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası bin dokuz yüz seksen yılındaki darbenin ardından bin dokuz yüz seksen iki yılında, yani ne, e, ne kadar da darbe sonrasında darbecilerin hazırladığı bir anayasa olarak da göz önünde tutulsa sonuçta, e, anayasamız yüz yetmiş yedi maddeden oluşmaktadır. Ve bu yüz yetmiş yedi maddenin yüz on üç tanesi değiştirilmiştir. Yani ortada vesayet rejimini andıran bir anayasa yoktur. E, bir de anayasanın evrensel ilkeleri vardır. Şimdi, e, bir anayasanın bu millet içerisinde, e, bireysel hak ve hukukları göz önünde tutması lazım. İşte sosyal ve demokratik bir, e, cumhuriyete uygun olması lazım ki yani yirmi dokuz yıldır biz bu, e, seksen iki anayasasıyla e, idare ediliyoruz ve bunda hiçbir sıkıntı göz önüne çarpmıyor. E, şimdi Ahmet Necdet Sezer dönemine gelirsek, bu birçok dönemde, e, <laughs> meydana çıkmıştır. Yani, e, e, çatışmalar her zaman olur. Bu çatışmaları, e, engellemek için şimdi yani getireceğiniz, e, partili cumhurbaşkanlığı sistemi diyelim ki geldi. O zaman hiçbir siyasi çatışma olmayacak mı? Ya da bunun güvencesi verilebiliyor mu?
Çift başlılık dönemi sona erecek. Hükümeti Cumhurbaşkanı kuracak, yasama meclise ait olacak. İkisi birbirinden ayrılmış konumda olacak.
Ama o zaman, o zaman da sadece bir kişi yönetiyor olacak.
Bir kişinin yönetmesi Cumhurbaşkanı ama meclis tarafından denetim halinde olacak. O yüzden
Ama şimdi Cumhurbaşkanı meclisin denetleyebilmesi için arkadaşlar altı yüz, altı yüz milletvekili olması gerekiyor. Yani altı yüz tane milletvekili olacak ve siz bunu salt bir çoğunluğunu elde edeceksiniz. Salt çoğunluk dört yüz otuz bir tane milletvekiline tekabül ediyor. Yani siz mecliste dört yüz otuz bir tane milletvekili bulacaksınız ve bu dört yüz otuz bir tane milletvekili diyecek ki biz bu Cumhurbaşkanı'nı yargılayalım. Bir de bu Cumhurbaşkanı yargılanması e, yani kişinin Cumhurbaşkanlığı sonrasında da devam etmektedir. Yani bir kişinin Cumhurbaşkanlığı bitiyor, devam ediyor ve siz onu hala da yargılayamıyorsunuz. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil.
İşte <clears throat> sorgulamaları da zaten Cumhurbaşkanı'nın seçtiği kendilerine e, başkan yardımcılarına mesela sor- soru önerdiyseniz Cumhurbaşkanı'nın kendisine değil de yardımcılarına ve bakanlarına soru sormuş oluyorsunuz. Yani bu bir hastaneye gidip e, marangoz e, karşınızda marangozu bulmak gibi bir şey oluyor yani. Hani mütte- kişiyi kendisini bulamıyorsunuz sorgulama olarak.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, seksen, iki bin bir yılındaki gerçekleşen problemi, yani büyük ihtimal Türkiye'nin ekonomisi yüzde elli yani çöküyor. Bildiğimiz yüzde elli fakirleşiyoruz. E bunun temel nedeni çift başlılık, yani Ahmet Ne- Necdet Sezer'in anayasa kitapçığını fırlatmasından kaynaklanıyor. Yani gördüğümüz gibi basit bir olay ama Türkiye ertesi güne veyahut da bir iki saat sonra yüzde elli fakirleşiyor. Dolar fırlıyor. E, borsalar falan çöküyorlar. E, bunun sonucunda halk zarar görüyor. Ama tabii ki liderler bir sorun yaşamıyor. Onlar için hala küskünlük, şey dargınlık devam ediyor. Dediğiniz gibi e, yargılama konusunda şey gibi görünebilir ama Cumhurbaşkanı eğer gerçekten yüz kızartıcı suç işlerse zaten eminim ki oradaki seçilen milletvekiller bu şeyi soruşturmayı başlatır ve Yüce Divan'a kadar yolu var. Yüce Divan'da da zaten büyük ihtimal şey yapılır. Cumhurbaşkanlığı elinden alınır.
Şimdi bu ekonomiye şöyle bir cevap verelim. Ee, AK Parti iktidarı devraldığında yıl iki bin iki idi ve iki bin yedi yılına kadar değil mi hocam?
Şimdi parti yok arkadaşlar. Ee, burada yeni anayasa gerekli mi değil mi?
Ee, şimdi
O konuda
şimdi siyasi olay ama hocam şimdi Ahmet Necdet Sezer örnek veriyor.
bir uyarıda bulunacağım.
Hayır.
Yani e, işi siz başkanlık gerekli mi değil miye getirdiniz. Yeni anayasa gerekli mi değil mi? Bunu tartışıyoruz.
Yeni anayasa bunu gerekli.
Ama hocam şimdi e, olay e, şu anda karşı taraf yönünden çok e, yanlış ifade ediliyor.
Başkanlık tartışması değil.
Çünkü biz burada sizin de dediğiniz gibi Türkiye'ye yeni bir anayasa lazım mı değil mi diye genel bir bakış içerisindeyiz. Ama adamlar e, direkt evet mi hayır mı mevzusuna getirdi. Şimdi e,
Hayır kardeşim, biz gerekli mi değil mi diyoruz zaten. Niye gerekli olduğunu söylüyoruz biz.
şimdi bak bak şimdi ben sana e, sen örneklerle geliyorsun, ben de sana örneklerle cevap vereceğim. E, bir parti diyelim, artık ismini de vermeyelim öyleyse. iki bin iki yılında İktidar, bir saniye arkadaşlar. İktidara geldiğinde iki bin yedi yılına kadar Türkiye'nin büyüme rakamlarına bakalım. dokuz nokta beş, sekiz nokta beş. Ee, Türkiye'de Ahmet Necdet Sezer gidip de Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olduğundan beri Türkiye'nin ekonomisinde bir gerileme var. Yani, e, Abdullah Gül bu ülkeye geldiğinden beri Türkiye'de iki başlılık ya da istikrar sorunu var mı? Yok. Ama bakın, e, partili başkanlık sisteminin uygulandığı, yani fiili olarak uygulandığı dönemde
Arkadaşlara değil, münazara grubuna anlatıyorsun.
hocam artık bunlar farklı bir şey tartıştığı için ben e, <laughs> muhatap olarak buraya alıyorum.
Evet, münazara, münazara, münazarada, münazarada karşılıklı muhatap olacaksınız.
Tamam arkadaşlar, şimdi nerede kalmıştım unuttum.
Evet. Tribünleri oynamayın. Evet. Tribünleri oynamayın.
Evet, yani partili cumhurbaşkanlığının fiili olarak uygulandığı dönemde ekonomide gerilik var.
Tamam kardeşim, sen dediğin gibi ben de sana katılıyorum. Gerilik varsa sistemin değişmesi gerekiyor demek ki.
Hı?
Yeni bir anayasa gerekli demek ki. Anladın mı?
Ya hangi, şu anda getirilen anayasanın hangi maddesi?
Maddelerine baktığımızda da aman aman yani bir şey yok bizim gördüğümüz kadarıyla.
Hayır. Şu anda siyasal sistemin değişmesi gerekiyor. Ya Türkiye'nin bulunduğu konum olarak gerek terör örgütü, gerek diğer örgütlerle yani sürekli ekonomisi yıpratılıyor. Ya gelişmesi engelleniyor. Bunun için güçlü bir siyaset gerekiyor. Yani siyasi bir gücün olması gerekiyor. Bunun için iki- bir başbakanla bir cumhurbaşkanı olunca ters düşünce birbirine bu sefer siyasi gücün zayıflamış oluyor.
Hocam
Tek kişi olduğu zaman yani tek bir cumhurbaşkanı olduğunda bu sefer siyasette daha güçlü olacak. Karar verme yetkisi daha hızlı olacak. Bu sefer de dışarıya karşı da güçlü bir iktidar sağlamış olacaksın.
siz şimdi tavandan baktığınız gördüğünüz gibi aşağıya yargılıyorsunuz. Ama önemli olan yani terörü bitirmenizin bitirmemizin daha doğrusu amacı e, toplumdaki birliği beraberliği sağlayıp e, hedefe ulaşmaktır. Şimdi baktığımızda yukarıdan aşağıya bakınca ne olduğunu görülebilir ama aşağıdaki birliği sağladığımızda yukarıya zaten o yansır. İlk başta etrafımız şu an zaten sisli bulutlu, yani bu alanda bir anayasanın değişikliği mi daha önce gerekli yoksa etrafın bir aydınlanıp ona göre yolumuza devam etmemizin mi gerekliliği daha çok?
Ya şimdi tamam etrafımız aydınlansın istiyorsun ama senin güçlü durman gerekiyor ki etrafındaki sisi de dağıtasın. Eğer sen güçlü duramazsan e, bu sefer senin üstüne çullanıyor yani dışarıdaki terör örgütleri sana saldırıyor. E, bu sefer sen içinde de bir, bir birliktelik sağlayamazsan dışarıya karşı da birlik olamazsın.
Şimdi dünyadaki bütün parlamenter sistemlerde e, bu şekilde terörle mücadele edilemiyor diyemezsiniz. Ayrıca e, anayasanın şu anda değiştirilmeye çalışan on sekiz tane maddesinin hepsini inceledim. Hiçbirinde terörle mücadele konusunda daha etkin kararlar alınabilecek bir madde yok.
Zaten doğrudan bir şey yok orada zaten dolaylı yoldan. Biz burada
Ki ayrıca Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında yetki ayrılıkları var. Yani e, bunlar köşeli çizgilerle ayrılmamış mı? Senin yetkilerine, senin yetkilerine diye. Öyleyse biz terörle mücadelede e, niye e, etkili olamıyoruz? Yani bu anayasa mı bunun önünde engel? Ayrıca biz şu anda esas konumuza dönelim. Bizim esas konumuz da e, Türkiye'ye yeni bir anayasa siz neden lazımdır diyorsunuz? Çünkü darbe döneminde herhalde işte değiştirildi falan diyeceksiniz değil mi?
Hayır, ne gerekli değil onu söylesen.
Niye gerekli?
Çünkü Türkiye'deki Türkiye'nin
Evet. Tribün sakin olun.
Türkiye'nin anayasası, yani artık e, ben de sizi tanıyorum, artık birazcık da destek veriyorum ama bir şey olacak değil herhalde.
Tribün.
Ya zaten seksen iki darbe anayasası dediniz de bunun üstüne yapılan, yapılan mesela seksen yedi referandumunda anayasada e, bu anayasanın mesela seksen yedi referandumunun bilinen özelliği seksen, e, on iki Eylül e, bin dokuz yüz seksen darbesiyle getirilen siyasi yasaklar kaldırılan anayasa referandumu olmak bilin-, bilinebilir. Zaten arkadaşımın da dediği gibi en başta yüz yetmiş yedi olan, e, anayasamızın maddelerini yüz on üç tanesi değiştirilmiş. Yani artık bir, e, anayasa, yani ne diyelim, direkt seksen iki anayasa, darbe anayasası diyerek nitelendirilebilecek bir şey değil yani.
Yani darbe anayasası şöyle bir şey var. altmış birde de değiştirildi. Yine seksen iki dar seksen darbesi oldu. E seksende de değiştirildi. seksen ikiden anayasası çıktı. Bu sefer doksan yedide de yine darbe oldu. Bu sefer askeri darbe olmadı ama ekonomik anlamda yine bir siyasi şeye, kaosa sürüklendik. Yine iki bin birde dediğimiz gibi bu sefer yine ekonomik konuda çöktük. Yani bu değiştiriliyor. Evet, darbe anayasası olarak kalmıyor ama yine bir sonuç elde edilemiyor. Yine sürekli darbe oluşuyor.
Şimdi bak, örnekler vereceksek, bak örnekler vereceksek bugün bugün
Günümüzde de bu yazın da gerçekleşmedi darbe. Gerçi bu ayrı bir şey de.
Yani on beş, on beş Temmuz'da da darbe gerçekleşmedi.
yani
Yani bu amacına ulaşmadı ama biz yine anayasa değiştirmeye kalkıyoruz. Bu ne oluyor o zaman?
Ya kardeşim
Kardeşim
O
biz geçmişi örterek
parlamenter,
zaman da değişti, şimdi de değişti.
söylüyorum.
parlamenter sistemin ülkemizde yani iş götürmediği aşikar yani. O yüzden hükümet değişikliği yapılması gerekiyor. Bu da anayasanın içerisinde yer alıyor.
Pekala önerdiğiniz maddeler üzerinde mi bu değişiklik?
Mesela şöyle örnek verelim. doksan dört parlamenter sistemin işe yaramadığı koalisyonlar çöplüğüne döndüğümüzü gösteriyor yani. Koalisyonların iş götürmediği
İşe, işe, işe yaramadı diyemeyiz şimdi hocam yani.
öyleyse şimdi partili Cumhurbaşkanlığı da geldiğinde öyleyse yani bir kişi gelecek, öyleyse yirmi otuz yıl gitmeyecek.
yaramadı kardeşim çünkü kardeşim yasama ile yürütme birbirinden ayrılacak, bağımsız olacak.
yirmi otuz yıl değil. Hayır, yeni anayasada zaten Cumhurbaşkanı'nın şeysi süresi belli.
Ya
İki kere seçilebiliyor. En fazla on yıl kalabiliyor.
ama on yıl boyunca düşünsenize, yani sen Anayasa Mahkemesi'ne de işte H S Y K'ya da seçtiğin tüm üyeleri kendi seçiyor. Şimdi üç tanesini kendi seçiyor, iki tanesini atıyor, birkaç tanesini meclis atıyor diye bir şey diyemeyiz. Çünkü partili Cumhurbaşkanlığı geldiğinde ne olacak? Meclis bir kere Cumhurbaşkanı'nın etkisinde. Yani tamamen zaten onun partisi, çoğunluk. E zaten o meclis onun istediği kişileri H S Y K'ya atacak, Anayasa Mahkemesi'ne atayacak. E zaten birkaç tanesini kendisi direkt atıyor. E mesela ya da anayasa
Hayır, hepsi, hepsini atamıyor ki. Hepsini atamıyor ki. Ya yarısını, ya yedi tanesini kendisi atıyor, altı tanesini dışarıdan geliyor şimdi.
Evet.
kim atıyor? Bir dışarıdan gelenleri kim seçiyor?
Meclis tarafından seçiliyor.
Meclis kimin?
Meclis altı yüz, altı yüz tane milletvekili.
Nasıl meclis gibi?
Dolaylı veya dolaylı.
E, tamam da şimdi altı yüz, altı yüz tane cumhur şey e, milletvekili var.
Milletin
Orada da Cumhurbaşkanlığı Partisi iktidar. E zaten onun isteme
iktidar olmayabilir.
Ha şimdi şöyle bir şey var.
Ya ya
Senin senin fikrine göre şey yapılacak. Meclisin çoğunluğunu şey alacak değil mi? Ama Cumhurbaşkanı alacak.
Cumhurbaşkanı'nın partisi.
E bunun yüzde altmışını alacak diye bir şey yok. Veyahut da yüzde ellisini. Şimdi şöyle bir şey var.
Ama zaten alamazsa ellerine şöyle bir yetki veriliyor.
İlk seçimde zaten
Eğer Cumhurbaşkanı tek taraflı olarak meclisi feshedip, meclisi feshedip e, bir daha seçime gidebiliyor değil mi?
yani bir daha seçime gidebiliyor. Bu sefer çoğunluk olarak yani yakın olarak birbirine alabiliyor.
Hı. Yani böyle bir yetkiye gerek var mı? Yani Cumhurbaşkanı kendisi meclise girecek, diyecek ki ya işte e,
Hayır, seçimin
Beğenmedim giderim.
ben çoğunluğu alamadım, milletvekili sayısının çoğunluğunu alamadım, öyleyse bir daha seçime gidiyoruz. Bunu meclise sormadan yapabiliyor. Meclisin böyle bir şey yapabilmesi için salt çoğunluğa ihtiyacı var. Yani beşte üçe, bunu da yani dört yüz otuz bir kişi nereden bulacak?
ha, o yargılanması için gerekli bir şey. Şimdi şöyle bir şey var.
Hayır, onun için de seçime gidebilmek için de salt çoğunluğa ihtiyacı var.
Ya şimdi e, Millet Meclisi mi diyelim ki şey yaptı. İkinci seçime gitti. E, direkt lider seçiliyor. Yani direkt Cumhurbaşkanı seçiliyor. Garanti oluyor sonuçta. Diğer gibi koalisyon hükümet kurulmuyor.
İsterse yine değiştirir.
Koalisyon hükümet kurulunca da e, bu sefer siyasi iktidarsız krizler çıkıyor, sorunlar çıkıyor. E, bu da ülkeye zarar veriyor. Sonuçta en kötü karar kararsızlıktan daha iyi değil midir?
Ya şimdi öyleyse en kötü karar mı vermez?
Hayır, sonuçta seçeceğiz yani.
Şimdi dev, devlet şimdi devlet böyle en kötü karar kararsızlıktan iyidir gibi mantaliteye yönetemezsin.
En kötü karar dediğim zaman bu ülkenin ülkenin en azından yüzde kırkını, yüzde ellisini seç kararı olacak.
Devlet en mantıklı kararı vermek zorundadır.
Tamam, yüzde ellinin verdiği karar işte. En mantıklı karar.
Kardeşim biz yüzde ellinin verdiği karara itiraz mı ediyoruz?
Ee, tamam işte. Cumhurbaşkanı seçilmiş oluyor işte.
Ya tamam da Cumhurbaşkanı bunu kabul etmiyor. Cumhurbaşkanı diyor ki ben seçildim, meclise girdim. Ama benim milletvekili sayım işte salt çoğunluğu sağlamıyor ya da yarısına bile ulaşmıyor. Öyleyse ben tek taraflı olarak meclisi feshedip yeniden seçime gidebiliyorum diyebiliyor.
Hayır, buradaki amaç sen anlamıyorsun ki. Buradaki amaç seçimi sonuçlandırmak yani. Bir iş devlet başkanını seçmek.
Seçim sonuçlanmış.
Hayır, sonuçlanmamış. Orada bir siyasi lider çıkmamış ortaya.
Niye çıkmasın?
İlkinde çıkmıyor çünkü başkanlık tek bir kişinin çıkması gerekiyor.
Son beş dakika.
beş dakikada tek bir kişinin çıkması gerekmiyor. Bakın meclise girdiğinde, meclise girdiğinde ben e, feshedeyim, ben feshedip yeniden seçime gidebiliyorum diyor. Ayrıca biz e, seksen iki Anayasası'nın artık darbe döneminden kurtarılmış ve Türkiye'nin geleceği için çok parlak bir anayasa olduğunu düşünüyoruz. E, yüz yetmiş yedi maddesinden yüz on üç tanesi değiştirilen bu maddenin, bakın şu e, hani vesayet rejimleri değiştirilmiştir. Şöyle özetle geçelim.
Seyirciye oynamalı.
Evet, tribünde müdahale yok. Burası maç değil arkadaşlar.
Özellikle seksen yedi e, referandumuna zaten Namık değindi. Ben öylesine direkt geçiyorum süremiz az olduğundan e, mütevellit. E, iki bin on referandumu. iki bin on referandumunda vatandaşlara Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapma hakkı veriliyor. Bu elinden alınmıştı. Anayasa değişikliğinin iptal ve siyasi, e, siyasi parti kapatma davalarında üyelerin, e, beş bölü üçü yerine üçte ikisi oyu aranacak dedik. E, Yüksek Askeri Şura'daki ihraç kararlarına yargı denetimi getiriliyor. Artık, e, şu aradaki kişileri öyle dilediğiniz gibi atıp çıkaramıyorsunuz.
Memurlara verilen uyar, uyarma ve kınama cezalarına karşı yargıya gidilebilecek. Memurların artık güvence, e, hakları güvence altına alındı. Yine on iki Eylül darbesinin sorumlularının yargılanmasını engelleyen geçici on beşinci madde kaldırılıyor. Yani artık e, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın adı sadece seksen iki Anayasası sadece darbe anayasasıdır. Bunun da adını değiştirirsek anayasanın tamamen kendisini değiştirmemize bir gerek yok.
Kardeşim zaten o maddeler üzerinde değişiklik yapılmıyor ki. Senin dediğin buradaki sistemin değişikliği yeni anayasayla. Yeni bir sistem getiriliyor.
E, bizim sistemimizin de Türkiye'nin e, gelişmesi önünde bir engel olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü Türkiye'nin yıllara bazlı gelişimine baktığımızda e, Avrupa'nın e, bayağı da üzerinde bir gelişme gösterilmiş. Avrupa'nın
Son on beş yılda mı? Evet, son on beş yılda bayağı bir üzerine gelişmeyi gösteriyor.
son on beş yılda, bak son on beş yılın ortalamasını alır.
Şimdi şöyle bir şey var. Siyasi istikrar varsa gelişme de var kardeşim.
Bak şimdi partiye, parti olayına girmeyelim diyoruz. Ama son on beş yılın ortalamasını aldığımızda Türkiye'nin genel ortalamasına ulaşılmamıştır.
Tamam, partiye değil.
Bunu TÜİK verilerine bakarak görebilirsin.
Üzerinde kardeşim, üzerinde.
Neyi? Hadi göster.
TÜİK verilerine bakarak gösteriyor.
Hadi yap. Hadi.
Bizim en başta söylediğimiz, en başta dediğim ilerleyen şeylerde söyledik. Mesela Anayasa Mahkemesi'nin on yediden on beşe düşürülüyor kişi sayısı. Bunları da mesela atayanlara bakarsak üç üyesi on beşte üçü Cumhurbaşkanı'nın iktidar, iktidar partisi genel başkanı olarak kontrol ettiği meclis tarafından seçilmekte. üç. üç tane daha üyeleri Cumhurbaşkanı'nın belirlediği YÖK. Yani YÖK'ü de kim? Cumhurbaşkanı belirliyor. Tarafı YÖK de öneri yapıyor üç kişi ve bunu tekrar Cumhurbaşkanı seçiyor. Bir üç daha, yani üç üç altı. dört üyesi de belli kategori isimleri arasında doğrudan Cumhurbaşkanı'nca seçilmekte. Etti on. Kalan beş üyeyi de e, Yargıtay ve Danıştay'ın gösterdiği adaylar arasında yine Cumhurbaşkanı tarafından seçilmektedir. Yani şimdi yargıyı sen al. E, askeri burada e, Anayasa Mahkemesi'nden önce askeri Yargıtay ve A İ M de kaldırıyor. E, en başta e, yani en başta dedim dokuzuncu maddede diyor ki bağımsız ve tarafsız. Şimdi bağımsız ve tarafsız olabildiği ne kadar söylenebilir ki bu kadar kişiyi atadı. on beş kişiyi atayan bir insan mesela atıyorsun e, tarafsız. Ya benim seçtiğim adam beni tutmazsa zaten onu ben niye oraya gideyim?
Ya kardeşim sen kendin zaten söylemişsin zaten tarafsız olması gerekiyor.
Yargı bağımsız mı oluyor bu konuda? Tamam. Evet. E on beş kişiyi kim atıyor?
Ya şimdi sen lider olduğunda, cumhurbaşkanı olduğunda diyelim, kendin e, şey yapman için, kendi bir şey ideallerini şey gerçekleştirmen amaçlı yargıda kendi şeyin olması lazım, kendi görüşün lazım.
Kardeşim
Şimdi
Olur mu o zaman
ideallerini yargıyı
şöyle bir şey var.
ya?
değiştirerek getireceksin.
Tek adamlık oluyor ya.
Hayır.
Tek adamlık
Bugün A B D'ye Trump geldi de bakın aldığı kararların birçoğunu askıya aldı.
Şöyle bir şey var.
Bakın anayasanın her zaman e, siyasi partilerden üstünlüğü olmak zorundadır. Yani ben ideallerimi gerçekleştireceğim diye anayasayı değiştiremem.
Öyle zaten.
Anayasanın evrensel ilkeleri vardır ve bu evrensel ilkelere herkes uymak zorundadır.
E, onun için zaten bu anayasa.
Ama sen diyorsun ki istediğim gibi değiştireceğim.
Yani şimdi
Şimdi üyeleri kendim seçeceksem yargıyı istediğim gibi yönlendireceğim demektir.
Hayır, istediğin gibi dediğim zaman şöyle bir şey var. Hayır, kendisi atıyor ama anayasanın birinci maddesinde, yani değiştirilen birinci maddede bağımsız, tarafsız karar veriyor.
kendisi atıyor.
E şimdi bu ne kadar bağımsız ya da tarafsız kaldı?
Böyle bir şart, böyle, böyle bir şart koşuyor. Sen buna uymak zorundasın.
Şimdi Cumhurbaşkanı'nın da e, tarafsız olduğu söylenebilir mi yani şu koşullarda baktığımızda mesela? Ama şimdi yasalarda geçiyor, tamam.
Kendisi atması lazım. Yani diğerlerinde meclis atınca o da mı çok tarafsız olacak?
Evet, şahıslara saldırmıyoruz.
Saldırmıyorum da yani konuşamadık.
Hocam yani arkadaşlar hem diyor ki Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini, H S Y K üyelerini kendi seçecek, hem de yargı tarafsız ve bağımsız olacak diyor. Yani bu ne pembe, bu ne karma çorbası.
Son bir dakikanız.
Yani şöyle bir şey var.
Herkes son cümlelerini söylesin.
Mecliste atarsan mecliste de sonuçta insan var. Oradaki atayan görüşler de tarafsız, bağımsız olamaz.
Kardeşim meclis, meclis kim?
Baştan beri söylüyoruz meclis.
Meclis kim?
Yani milletvekilleri.
Meclis kim getirdi? Meclis.
Milletvekilleri kardeşim, oradaki onların da
Ama oraya
Milletvekilleri kim?
sonuçta görüşü
Cumhurbaşkanı.
milletvekili kim?
var, bir şeysi var.
Hayır, milletvekilini kim getirdi oraya?
Düşüncesi var.
Millet getirdi. O zaman yargının
Evet, tartışma bitmiştir. Şimdi herkesin bir cümle sonuç konuşma hakkı var. Herkes son cümlelerini söylesin. Ondan sonra da puanlamaya geçeceğiz.
Biz başladık arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar, Sezer.
Artık konuş. Artık konuş kardeş ya.
Sadakallah lazim.
Hocam gelen başkanlık sistemini kalitesini tartışabiliriz ama Türkiye'de parlamenter sistemin iş götürmeyeceğini yine söyleyerek iş götürmediği tartış- tartışılamaz yani.
bu maddeler genel götürüyor yani.
Ne götürmedi?
İş, işe yaramadı.
Yani işe yaramadığı, parlamenter sistemin işe, işe yaramadığı aşikardır.
Yeni kelimeler keşfediyoruz.
O yüzden hükümet değişikliği olmalı. Yasam, yasama, yarı, yürütme, yargı birbirinden bağımsız bir şekilde yeni anayasa içerisinde yer almalıdır.
Evet, siz ne diyorsunuz? Bir oradan bir oradan.
Yani arkadaşlar e, baktığımızda yani maddelere baktığımızda tüm gücü alıp yani anayasada bir kişiye vermek gibi oluyor. Bu mesela ben de olsam e, tüm gücü ben de isterim. Çünkü hani güç insanı belli bir sınırdan sonra çıkarabilir. Bunun yetkisini bir kişiye vermek bence ne kadar mantıklı onu bilmiyorum.
Evet, sizden alalım. Sizin isim neydi pardon?
Mustafa.
Mustafa değil mi? Tamam. Evet, Mustafa.
Yeni anayasa, yani anayasa değişikliği, devletin güçlenmesi, istikrar sağlaması, dışarıda ve içeride bir bütünlük oluşturması için bence gereklidir.
Yani e, ben anayasanın ya da yönetimdeki sistemin böyle e, partili cumhurbaşkanı ya da parlamenter sistemlerle falan düzeltilecek değil, düzeltilerek de değil de e, kişinin kalitesini düzelterek biraz daha e, kaliteli bir ülke yönetimi olabileceğine inanıyorum. Yani bu sistemle alakalı bir şey değil, e, yöneticilerin kalitesiyle alakalı bir şeydir. Yani suçu her zaman eğitimde olduğu gibi sisteme atmayalım. Birazcık kendimize bakalım. Ee, eğer bir, bir yerin lideri olacaksak, bir gün bir öğretmen olacaksak ya da bir gün başbakan ya da cumhurbaşkanı olacaksak Kendi, kendi kalitemizi artıralım ve sistemde suç bulmayalım diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, yeni anayasa lazım mıdır değil midir siz karar verin. Kapat.